Evet. Ayın kaçı bugün? dokuzu. dokuz dokuz Kasım e, iki bin yirmi beş.
Yarın on Kasım. Vatan gitti.
<laughs> Şimdi traktörün lastiği patlamış arkadaşlar.
Dokuzu geç geçe gözlerini yummuş.
Kastamonu Kastamonu'ya geldik arkadaşlar. Bugün sabahtan şimdi lastik patlamış.
Bak teker şöyle atla bir yanına.
Onu değişeceğiz. Gençler çalışıyor. Evet. Teknik usta olarak ben de Süleyman abiyle <laughs> uzaktan bakıyoruz. Yani işçinin başında şef, şefin başında şef.
Az şöyle çevir.
Havası mı var biraz şimdi?
Biraz hava var, evet.
Zaten ondan seni zorladı çekerken.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Keçi kokladı gibi asıl amcası. <laughs>
<laughs> Geçi kuzulatı gibi. Ne diyorsunuz daha öyle?
Ben şemir asıl.
Ne diyorsunuz daha öyle?
Süleyman amca çok keçi koklatmıştım.
Evet, çok
Nasıl?
Çevirelim.
elimden alıyordum ben en son. Alıştım o zaman.
Keçi mi kuzlatıyorsun öyle?
Kazım aldı. Dördüncü oldu. Dört tane kırdım ben.
Oo, sen bunun havasını alsana biraz şuradan.
Üç,
Hava çok.
Çıkarsana şuradan havasını.
üç kırdım o bir, bir geçiye kalmadı.
İnce bir şey versene. Çubuğu şey kürdan gibi.
Şuradan, şuradan bir şey yok da.
Dördüncünün karnı altına temizledim.
Taş da olur.
Dur hele.
Ucu sivri.
Zaten hava batıyor daha boş ver.
Çek, çek.
Gel.
Çek.
Şimdi güneşe gel bakalım.
Şambiyeri çıkardık.
Kompresör hadi hava basar.
Onu bakarız şimdi.
Yani bunun içine de bakalım mı diyorsun?
Şeyine göre patlak neredeyse sibaba göre bakalım.
Evet, kompresörle şimdi basıyoruz havayı.
Oluğa yatıralım ya.
Ha ha bu bak.
Oluğa sok. Biraz daha şişir öyle oluğa sok onu.
Öyle.
Turan ver gazı, ver gazı. Bu kadar mı?
At bakayım.
Sen gaza bassana.
Ne yaptın lan?
Yeter gel.
Daha yetmez.
Babayla bulmam.
Olmaz. Biraz daha bas bas.
Hayır.
Ha, hava almıyor Turan. Hava almıyor. Hava gelmiyor ki ona.
Bir tıka.
Hava yok onda ya.
Sibabı tıka.
Yok, Sivop'tan kaçırmıyor ya.
İğne bak. O havayla bulamıyoruz abi.
Bulamazsın. Niye? Biraz daha versene şeyi.
Kompresör basmayın.
Tamam, komple sok komple.
Girmiyor.
Tamam bir Turan sen de bir yandan bas.
Şöyle şöyle bakarız kabardı bir yana.
Dur, çevirme çevirme komple sok Turan. Soksanıza komple.
Dur aşağıda var bir tane. Bir yerden geliyor amcası.
Çeşmeyi kapat güzelce. Işıltı geliyor.
Şurada bir yerde.
Ora mı?
Bu yandan şişiyor. Bas bakalım abi.
Yana, yanaştır bakalım.
Sen de bas bakalım.
Üstte kalsın orası. Şu an
Ha.
Bu havayla bulunmaz abi.
Bence Sivop'tan kaçırıyor.
Evet, Sivas'tan mı?
Sibop'u Sibop'u tut bakalım.
Ben, ben o zaman Sivop bozuktur.
Değil, Sivas'ta yok amcası bak.
Sibop'tan açılıyor mu?
Yok yok. Sibop'tan kaçırmaz.
Yok bunda hava, bu havayla bulamıyoruz ya.
Ya, bulama, niye basmadın biraz daha?
Kompresör basma ya.
O zaman Sibop'ta bir sorun var.
İşte diyorum ya, Sivop hava almıyorsa.
Kompresör de sorunlu.
E, ayak kompresörü yok.
Hadi.
Çevir bakalım. Her tarafa.
Araçta da bulamadılar.
Bu nasıl?
Çaya götürelim Süleyman abi.
Ve
Şey, ben bir takayım onu atlayayım bakayım patlak var mı?
Göle atalım. Gök göle atalım Süleyman abi taş bağlayıp da.
öyle.
Bu da bizim ev. Evet arkadaşlar. Bu da bizim ev.
Biraz daha bakalım.
Ağaçlarımız
Daha hava basma ya.
yaprağı bayağı dökmüş.
Çalıştır bas, kendi kendine bassın.
Evet.
Basıyor amcası.
Evet şimdi ustalar tekrar çalıştıracaklar, hava basacaklar. Ben de şöyle takipteyim arkadaşlar. Evet köyümüzde ilk günümüz. Herkese Nazif Çalıkoğlu selamlıyor. İyi günler arkadaşlar.
Ama